Merhaba arkadaşlar. Bugün İskender yapacağım. Şimdi malzemelerimi sayıyorum size. Yarım kilo kadar dana bonfile, bir tane domates rendesi, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, tuzum var, 2 yemek kaşığı tereyağı, bir küçük çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı sıvı yağım var. Şimdi İskender'in yapımına başlıyorum. Tavamın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Isınmasını bekleyeceğim biraz. Ondan sonra da etlerimi atacağım. Kızgın yağımın içerisine etlerimi aldım. Etlerimi buzdolabında 1,5 saat dinlendirdim dipfrizde. Ondan sonra bıçak yardımıyla ince ince doğradım. Etim kızarana kadar sosunu hazırlayacağım. Tenceremin içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımı, 2 yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Şimdi erimesini bekliyorum. Pidelerimi de böyle küçük küçük doğradım. Aslında buna tırnak pidesi kullanılacak. Ben de yoktu. Ben de normal Ramazan'da yediğimiz pideden yaptım. Onları böyle küçük küçük doğradım. Servis tabağımın içerisine aldım. Yağım eridi. Şimdi içerisine domates rendesi ve salçamı alıyorum. Sosumun içerisine yarım tatlı kaşığı tuz atacağım. Çünkü etin içerisine tuz koyacağım için. Şimdi içerisine yarım çay bardağı suyumu koyacağım. Pişmesini bekleyeceğim şimdi de. Ben arta kalan suyumu da koydum, çay bardağındaki suyumu. Bir çay bardağı, küçük çay bardağıyla su koydum içerisine. Şimdi pişmesini bekliyorum sosumun. Etlerim de bu arada kavruluyor. Sosum pişti hazır. Şimdi etlerimin kavrulmasını bekleyeceğim. Etlerim pişti hazır. Şimdi pidelerimin üzerine yaptığım sosu gezdireceğim. Pidelerimin üzerine bir miktar sostan gezdirdim. Çok fazla sos koymadım. Ben çünkü çok sos sevmiyorum. Siz isterseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Şimdi etlerimi dizeceğim üzerine. Etimi de pidelerimin üzerine gezdirdim. Şimdi tekrar biraz sos gezdireceğim. Bu arada üzeri içinde 2 yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Geri kalan sosumu da etlerimin üzerine gezdirdim. Közlenmiş biber koydum. Domatesimi koydum kenarlarına. Şimdi de kızdırdım. Tereyağımı gezdireceğim. Tereyağımı da üzerine gezdirdim. İçerisine bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber koydum. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.